Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya İl Başkanı Ferhan Yıldırım basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Bugün önemli bir yol ayrımındayız diyen Yıldırım şöyle konuştu.
21 Mayıs 2017 tarihinde göreve gelmemizin ardından tamı tamına 3,5 yıl gibi bir sürenin ardından bugün önemli bir yol ayrımındayız. Geride bıraktığımız süreçte pek çok tarihi ana ve pek çok tarihi seçimi de geride bıraktık. Bundan 3,5 yıl önce bu yola çıkarken tek bir gayemiz vardı. İlahi Kelimetullah davasına layık olabilmek ve baki kubbede hoş bir seda bırakabilmekti. Halis niyetlerle, halis amellerle çıkmış olduğumuz bu yolda Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki pek çok il başkanına nasip olmayan başarılara imza atmak bize nasip oldu. Bu başarılar yalnızca bizim tek başımıza yapmış olduğumuz kazanımlar değildi. Başta bilge liderimiz, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in yolumuzu aydınlatan ve bize ışık olan siyaseti ve bize olan destekleriyle meydana geldi.
Başkan Yıldırım, Dumlupınar ilçesine başlayan kongre sürecinin yarın yapılacak kongreyle birlikte tamamlanacağını söyledi. Kendi hür irademle il başkanı adayı olmayacağım dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak 3 Ekim günü Kurtuluş'un yeri Dumlupınar ilçesinde başladığımız ilçe kongre sürecimizi 25 Ekim tarihinde de merkez ilçe kongremizi yaparak tamamladık. 22 Aralık Pazar günü, yani yarın saat 12'de de SGK binamız yanında bulunan kapalı spor salonunda yaparak Kütahya'daki kongre sürecimizi tamamlayacağız. Pandemi şartları altında gerçekleşecek olan kongremizde genel merkezimizin aday olmamı tarafımıza söylemelerine rağmen kendi hür iradem ve hür iradem ile il başkanlığı seçiminde il başkanı adayı olmayacağım. Kamuoyuna ve kıymetli hemşehrilerime bunu paylaşmak istiyorum.
Başkan Ferhan Yıldırım sözlerini şöyle noktaladı.
Sözlerime veda etmeden önce liderimiz, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'ye bağlılığımı ve sadakatlerimi bildirirken cennet mekan şehidimiz Ali Metin Tokdemir'in de söylediği gibi ülkücülük bazen evinin bir köşesine çekilip lekesiz ve onurlu bir şekilde yaşamaktır diyerek hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim.